Şimdi size ilk önce tekneyi gezdirerek başlayacağım. Şöyle karşıya geçiyorum. Burası sıkıntı. Şimdi tentemiz gelecek. Şimdi ön taraf böyle. Biz şu anda Marmaris Netsel Marina'dayız. Buradan girdik. Şimdi esas odalarımız aşağıda. Ben de aşağıda eşya yerleştiriyordum. Sizlere de onları göstermiş olacağım. Şurası mutfağımız. Dolaba zaten suları koyuyordum. Böyle. Burası oturma alanı. Şurası master cabin. Şöyle ineyim. Burada da iki tane ayrı çift kişilik oda var. Şöyle bir tanesi, burası daha aydınlık galiba. Göstereyim. Böyle. Burası tuvalet. Şöyle döndüm. Burası diğer oda. Burası da böyle kaptan odası. Biz birazcık daha yüklük gibi kullandık. Master kabini de göstereyim size hızlıca. Master kabinde böyle. Çok sıcak. Hemen camları yukarıdan açtım.